Allah'ım, bu yirmi beşinci gün, yirmi beşinci sahur, yirmi beşinci oruç, yirmi beşinci iftar, yirmi beşinci dua. Lütfunla bir Ramazan'ı daha misafir ettik hayatlarımızda. Artık uğurluyoruz. Bu öyle hikmetli bir misafirlik ve Ramazan öyle tatlı bir misafirdi ki hem huzur verdi, hem mutlu etti ve hem de terbiye edip yetiştirdi. İlk bakışta yükü ağır gibi dursa da, ey kerem sahibi, biliyoruz ki tutmayanın yükü tutandan ağırdır. Sana kulluk etmeyenin vicdanındaki yük, edeninkinden daha gergin kılar hayatı. Strese senin varlığını unutarak hayata bakanlar sahip olur. Böylesi özgürlük, özgürlük değildir. Asker için talim, sporcu için idman zahiren zorluk görünse de, istidatları onunla açılır, kabiliyetleri onunla ortaya çıkar. Serçe kuşunun yeteneği atmacanın ona ilişmesiyle gelişir. Her zorluk bir inkişafın habercisi. Biz mümin ve fakir kullarının kabiliyetlerini geliştirmek murad ettin. Buna orucu vesile ettin. Onu bize bir yük olarak değil, bir idman olarak emreyledin. Ramazan'ı bu yönüyle daha güzel ağırlamayı ve uğurlamayı nasip et. İzleri kalıcı ve unutulmayan bir veda sahibi kıl onu. Ya Hakim, Ya Kerim, Ya Rahim. Yediğinde bile bir ulu sultanın emrine boyun eğmiş olan nasıl ilahlık dava edebilir? Böylesi acizden ilah olabilir mi? Misafir bize bu nasihatı veriyor ve bu dersi talim ettiriyor bir ay boyunca. Bu güzel misafir içimizdeki sahte ilahları Hazreti Resulullah'ın asası gibi çekip yıkarken bizi yükseltiyor. Batıp gidenler gidiyor, batıp gitmeyenler kalıyor. Ki insanın kıymetinin yüksekliği pazusundaki güçte, aldığı maaşta, bindiği arabada, kaldığı villada değildir. Aczini idrak ettiği kadardır. Kişinin kendisini bilmesidir en büyük irfanı. Sınırlarını ve aslında ne olduğunu bilmesidir. Ramazan ve orucu bize bunları öğreten bir misafir öğretmen gibi geçti hayatımızdan. Tedrislerinin izlerini hayatlarımızda baki kıl.
Allah'ım, bu yirmi beşinci gün, yirmi beşinci sahur, yirmi beşinci oruç, yirmi beşinci iftar, yirmi beşinci dua. Lütfunla bir Ramazan'ı daha misafir ettik hayatlarımızda, gönüllerimizde. Artık uğurluyoruz. Bayramını da yine senin rızan dairesinde ağırlamayı nasip et.